Antalya'da korsan taksicilik yapan iki kişi müşteri kılığına girip taksiye binen polis ekiplerinin havadan ve karadan takibi sonucu yakalandı. Toplamda 40 bin liranın üzerinde ceza uygulanan iki sürücünün aracı 60 gün trafikten men edildi. Müşteri kılığına giren ekipler korsan taksileri arayıp müşteriymiş gibi araca bindi. Bu sırada diğer ekipler söz konusu araçları hem karayoluyla hem de havadan drone takip etti. Bir süre sonra ise araçlar resmi ekipler tarafından durdurulurken müşterilerin polis olduğunu anlayan korsan taksiciler neye uğradığını şaşırdı.
Fiyat anlaştığımız gibi değil mi? Orada yazdığım rakam.
Tamam. Kod neydi abi?
Kod mu var bir de? Evet. Şöyle bir sağda dur bakayım kardeşim. Şöyle sağda bir dur. Bir evraklarını ver bakayım polis.
Alo. Merhabalar. Taksi isteyecektim Boğaçay üzerine ama. Tamam, doğrudur, bu kapalı pazarın orada bekliyor olacağım ben. Konum atayım size. Oraya gelirseniz. Tamamdır. Kaç dakikaya gelir? Tamam, ben size konum atıyorum, bekliyorum orada. Tamam, görüşürüz. 5642 merkeze.